Evet, WordPress'teki bu sayfa ismine tıkladığımız zaman P eşittir dört şeklinde bir sayfa parametresi oluşturuldu. Bu parametreyle sayfamızı görebiliriz. dört yerine başka rakamlar koyduğumuz zaman başka sayfalara gidecektir. Şu anda tek sayfamız olduğu için sadece P eşittir dört çalışacak. Biz bu sistemi arama motorlarında bulunmak adına tercih etmiyoruz. Başka bir sistem kullanacağız. Bunun için ayarlara geliyorum. Ayarlara geldikten sonra kalıcı bağlantıları seçiyorum. Kalıcı bağlantıları seçtikten sonra burada genel ayarlar var. Şu anda varsayılan ayarımız var. Blog dedi, P eşittir yüz yirmi üç dedi. Bu şekilde bir ayar var. Bu ayarı yok edeceğiz. Bu ayarı değiştireceğiz. Bu ayarı değiştirmek için seçeneklerimiz var. Gün ve isim verebiliyoruz. Örneğin iki bin onun üçüncü ayı, yirmi sekizinci gün ve yazımızın ismi. Bu şekilde sunabiliriz. Ay ve isim olarak sunabiliriz. Sayısal olarak sunabiliriz ya da özel yapı sunabiliriz. Ben özel yapının sunulmasını tercih ediyorum. Özel yapıda yüzde bölü yüzde postname yüzde bölü olarak geliyor. Burada sadece blogumuzun yanında yazımızın ismi geliyor. Kategori ve etiketler için de başlıklar yapabilirsiniz. Bunlara kate-, konular, kategoriler gibi isimler verebilirsiniz. Kategori için biz bölüm diyelim. Etiket için de konu diyelim. Bu şekilde etiketlerimizde konu öneki olacak. Kategorilerimizde de bölüm öneki olacak. Değişiklikleri kaydet diyorum. Değişiklikleri kaydettikten sonra kalıcı bağlantı yapım güncellendi. Eğer Apache MySQL olan bir sunucu kullanmıyorsanız burada sıkıntı yaşayabilirsiniz. A S P olan bir Plesk Hosting kullanıyorsanız buradaki ayarlarınız sonucunda sayfalarınız çalışmayacaktır. R C Plus ile gelen hostinglerde ise böyle bir sorun yok. Sadece seçenekleri yapmamız yeterli. Şimdi sayfamın ismini tekrar tıklıyorum. Ana sayfama geliyorum. Şimdi yazımı tıkladığım zaman üstteki, üstteki U R L'im değişti. Net Bilgi Paylaş blogu yayında dedi. Benim Türkçe karakterlerle yazdığım yazıyı İngilizce karakterlere dönüştürdü ve parametreye dönüştürdü. Ve bu şekilde sayfa ismim Google'da ya da diğer arama motorlarında daha fazla bulunacak halde sunuldu. Şimdi sayfa ismimizi yaptıktan sonra yazılara geliyorum. Yazılara gelip yazımı düzenle diyorum. Yazımı düzenledikten sonra birkaç tane etiket yapacağım. Etiket yapmak için sağ taraftaki yazı etiketlerine geliyoruz. Ve burada virgülle ayırarak etiketler oluşturacağız. İlk etiketimiz net bilgi paylaş olacak. Virgül diyorum. R C eğitim diyorum.
İki tane etiket ekledim. Ekle dedim. Yazılarınıza üç ila beş arasında etiket eklemenizi tavsiye ediyorum. Daha fazla etiket eklendiğinde Google okumamaya başladı. O yüzden iki etiketiniz olsun. Kategorilerime geliyorum. Kategorilerimde de genel seçili. Bunu ben genelden değiştiriyorum. Bir tane daha kategori ekleyeceğim. Bu kategorimde bilgilendirme olacak. Üst kategorisi ol, olmayacak. Direkt karşımıza gelecek. Eğer herhangi bir kategorinin alt kategorisi olmasını isterseniz buradan geneli seçebil-, genel ya da diğer alt kategorisinin olmasını istediğiniz kategorileri seçebilirsiniz. Bilgilendirme yazdıktan sonra ekle diyorum. Birden fazla bastığımız için birden fazla bilgilendirme eklendi. Bir tanesini seçiyorum. Bilgilendirmeyi seçtim. Ve güncelle diyorum. Güncelle dediğim zaman burada bir taneye düşürdü ve üstte bize yazı güncellendi. Yazıyı görüntüle dedi. Şimdi Net Bilgi Paylaş blogumu tekrardan ana sayfasına geldiğim zaman karşımda iki tane etiket var. Birisi Net Bilgi Paylaş, diğeri R C Eğitim. Net Bilgi Paylaş'ı tıklarsam bizim etiketlerdeki ön ekimiz olan konu geldi. Daha sonra da etiketimizin düzenlenmiş, Türkçe'ye düzenlenmiş hali geldi. Net Bilgi Paylaş olarak R C Eğitim'i tıkladığımız zaman buradaki konu geldi. Konu dedi, R C Eğitim dedi. Bu sistemi takip ederseniz blogunuz arama motorlarında yüksek bulunurluğa ulaşacaktır. Tabii ki içeriğinizle de ilgili ama sistem olarak bu şekilde yapmamız gerekiyor. Kategori ile ilgili bakarsak, kategori dediğimiz zaman da, kategoriyi tıkladığımız zaman da bizim kalıcı bağlantılarda seçtiğimiz bölüm gelecek. Bölüm olarak ön eki seçmiştik. Daha sonra da kategorimizin ismi gelecek. Bilgilendirme. Burada da sayfada bilgilendirme kategorisinin arşivi dedi. Burada bilgilendirmelerimizin hepsi görünecek. O bölümdeki bütün yazılar görünecek. Tekrardan ana sayfama dönüyorum. Bu şekilde ilk ayarlarımızı yapmış olduk. İlk kalıcı bağlantıyla ilgili ayarlarımızı yapmış olduk.